Evet arkadaşlar, aracımla tesisat döşeyeceğim. 4K kalınlıkta Megavox. Bununla ilgili YouTube'da bir şey göremedim. Şöyle dıştan görünüşü. Gördüğünüz gibi paket kapalı. Şurası biraz kırık gelmiş ama mühim değil. Şimdi açacağız. Bakacağız içinden neler çıkacak. Evet, biraz zor olsa da falçatayla arkasını açtık. İçinden birazcık makaron. Şöyle bağlantılar için bağlantı uçları, kelepçeler. Şöyle net görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şu an dışarıdayım, çalıştığım için dışarıda çekiyorum. Şase kablosu. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Bakırları biraz tartışabilir. Yoruma açık. Biraz karışık. Şu güç kablosu power. 4K aldım ben biraz kalın olsun diye. Şöyle bakır gibi gözüküyor ama nedense beyazlıklar da var. RCA kablosu bir tane çıkıyor. Ben zaten RCA kablolarını biraz daha iyisinden iki tane aldım. Şöyle RCA kablosunda şey de var. Uçları böyle. Yani diğer aldıklarım daha kaliteli RCA kablosu aldım. Evet. Megavox sigorta kutusu. Şöyle açalım. 100 amperlikmiş bu. Şöyle. Bayağı bir araştırma yaptım ben de bununla ilgili YouTube'da veya da başka bir yerde bir şey bulamadım. Onun için de bari ben çekeyim, insanlar merak edenler faydalanabilsinler.
Şöyle göstereyim size. Ses kablosu. Bu da tetikleme kablosu galiba. Evet. Teybin arkasından amfiye tetikleme kablosu. Evet. Böyle arkadaşlar. Megavox 4K tesisat kablosu. Ben arkadaki 85'leri yükseltmek için şöyle aparatlar da aldım, plastik. Merak edenler varsa. Şöyle. Dıştan böyle gözüküyor. İçi boş. Normal plastik bunlar. Kapılara ceplik yaptıracağım. 85'likler. İyi günler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.